Seçimlerinizi yaptığınız için ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce e, burada hangi preposition'lar vardı? Bunlara bir bakıyorduk. On, with, about, into ve from. Sonra iki numaralı cümlenin olduğu bölüme geliyorduk. Bu cümle the fact that ile başlıyor. The fact that all these operations are carried out at extremely high speeds. Bak, çok yüksek hızda gerçekleştiğinden bahsediyor bu operasyonları, yani işlemlerin. And blah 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 a high degree of accuracy and primarily accounts for why human beings find computers so useful gibi bir ifade kullanmış. Yani şu bölüme bakıyor. Şimdi son kısmı atıyorum bu um, subordinating conjunction'dan sonraki olan kısmını ama and'den sonraki bölüme bakıyorum. Bir, öncekinde yüksek hızdan bahsediyor. İki, sanki yine burada e, eylemin gerçekleştiği bir özellik belirtiyor. Dolayısıyla yerine tek tek de koyabilirsiniz. On a high degree of accuracy gibi bir kullanım e, bence yok. Genellikle aklınızda bulunsun, bu tarz yapılarda, yani bir eylemin e, arkasından gelerek onun özelliklerini böyle veren yapılarda özellikle with'i çok fazla görürsünüz. With a high degree of accuracy.